İnternet günlük hayatın olmazsa olmazı. Ancak bağımlılık da her geçen gün artıyor. Son araştırmaya göre internet başında geçen süre ortalama 6 saat 58 dakikaya çıktı. İşte ayrıntılar.
İnternette miyiz?
Yok.
Gözümüz burada. Yemekte. Abi bir dakika şuna bakıyorum. Hemen anonsu çekiyorum. Ve işte. Hatta maalesef yolda.
Yemekte de bakıyor abi. Neredeyse banyoda bile affedersin bakıyor yani adamlar.
İnternette miyiz? İnternetten kopamıyoruz. Neredeyse sürekli bağlantı halindeyiz. Elimizde telefon, önümüzde tablet ya da bilgisayar. Sürekli online'ız. 5 saat.
Kesinlikle 5 saate geçiyor. 1 TikTok, 2 Instagram, 3 WhatsApp, 4 Safari, 5 telefon geneli.
Bedenen gerçek, zihinsel sanal alemde yaşıyoruz. Türk halkı internette geçen yıl yeni bir rekora imza attı.
Yani çok normal. Yani bu devirde.
10 saat falan buluyor genellikle.
Günde.
Evet. Sürekli telefonda.
Oyun, müzik, video, eğlence, alışveriş ve daha birçok şey. Günlük internette geçirdiğimiz süre her geçen gün artıyor.
Her şeyimizi şeyle yapıyoruz, internet yoluyla yapıyoruz.
Güncel verilere göre günlük internette harcanan vakit 6 saat 58 dakika oldu.
Yaklaşık 14-15 saat vakit geçiriyorum.
İnternet giderse ne yapacaksın?
Yani hayal edemiyorum ya.
16-64 yaş diliminin internete giriş süreleri mercek altına alındı. 2021'de internet başında geçirilen süre ortalama 6 saat 58 dakikaya çıktı.
Hayatımızın çoğu internette geçiyor. Günde 7 saat.
Bizim de çocuklarımız var. Sabah 24 saat internet başındalar. Başka bir şey bilmiyoruz zaten.
Oyun da oynarım, çok oynarım.
Kaç saat günde?
O da 15-20 dakika.
Doğru mu?
Telefonu elinden almak zorunda kalıyoruz çünkü kardeşim felaket otobüs hastası. Bu yüzden saatlerce Konya-Diyarbakır arası otobüs videoları izliyor.
7 saatin yaklaşık 4 saati sosyal medyada geçti. Rekorda pandemi yasakları da önemli etken oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.